Peki abi eğitimcisiniz. Yani öğrencilerin buna tepkileri nasıl oldu kendi öğrencilerinizin?
Öğrenciler seviyor. John Wick Hoca geliyor, John Wick Hoca geliyor lan oğlum ben Ömer Hoca'yım falan diyorum. Öğrenciler seviyor. E, lisedeyiz, hepsi kanı hızlı. E, çok severler. Ee, arkadaşlar herkes sıraya geçsin deyince de saygısını hiç bozmadan herkes sıraya geçiyor. Şınav çekilecek çek. Oyun oynayacağız oynuyoruz. Öğrencilerle aram iyi. Sağ olsunlar. Hepsini seviyorum. Hepsine buradan tek tek selam gönderiyorum.
Geyik de yapıyorlardır. Hocam köpeğinizi şu öldürdü bu.
Tabii muhab... Aynen hocam köpeğinizi buldunuz mu diye her gün soruyorlar.
<laughs>
Bazen mesaj atıyorlar hocam köpekten bir haber var mı falan diye. Ben de cevap veriyorum nezaketen mutlu olsunlar diye.
Genel itibariyle hani böyle sosyal medyada milyon milyon izlenen ve takipçisi olan insanlara sormak istediğim sorulardan bir tanesi şu. Şimdi Anadolu'da bir yerde yaşıyorsunuz.
Evet.
Orada bir içerik ürettiniz ve içerikle bayağı milyonlarca insan sizi takip etmeye başladı. Milyonlarca insan izlemeye başladı, beğenmeye başladı, işte kaydetme vesaire göndermeler. Nasıl bir his? Yani olduğunuz yerden bir içerikle yavaş yavaş büyüttünüz bu işi.
Anadolu coğrafi işaretli ürünleri tanıtmak, yeni nesle tanıtmak hoşuma gidiyor. Ben izlensin, P R kasayım diye değil de ne kadar kişi görmüş, insanlara ne kadar faydalı olabilmiş, bu hoşuma gidiyor. Et ekmeği mesela dünyaya tanıtmaya çalıştım. Çorum leblebisini köpeğimi aramaya geldim. Köpeğimi Çorumlular öldürmüş diye girince <laughs> leblebiyi kattık. Herkesin aklına leblebi çakı oldu yani çakıldı. Yani Çorum'un coğrafi işaretli ürünü leblebi.
Evet.
Ordu'da fındık. Türkiye'yi de bu şekilde tanıtmak ve gençlerin zihnine sokmak çok hoşuma gidiyor. Bu beni tatmin ediyor işte. Hoşuma gidiyor.
Bir de tarzınız izlettiriyor böyle hani bağırmanız, takla atmanız, uçmanız, kaçmanız.
Evet. E, yani aslında doğal halim biraz köyde Toros Dağları'nda büyüdüğüm için biraz vahşi miyim diyeyim ya da hareketli miyim diyeyim açık konuşmak gerekirse. Videonun karşısında yapmacık olmamak gerekiyor abi. Ne olursan öyle olmak gerekiyor. Çünkü yapmacıklık bir süre sonra bir şekilde bozulacak. Olduğum gibi konuştum. İnsanlar şiveminle bazı, bazıları dalga geçiyor. Binde biri. Onun da hoşuna gidiyor. Bu ürünleri tanıtırken dedim ki kendi konseptimde. Abi herkes sakin sesle konuşuyor.
Aynen öyle.
Çünkü o doğal ürünleri yiyince zaten sakin konuşmanın imkanı yok arkadaşlar. Yani Bitlis balını ye gel erkek sen sakin konuş. Ordu fındığını ye erkek sen sakin konuş. Bir avuç Çorum leblebisi ye. Çorum'dan Ankara'ya hiç durmadan koşarsın abi. Ben bunları nasıl sakin anlatabilirim?
Doğru.
Gençlerin de hoşuna gidiyor. Bu şekilde bir konsept belirlemek zorundaydım orijinal olarak. O şekilde bir şeyler çıktı.
Peki abi Anadolu'da her yeri geziyorsunuz.
Evet.
Yani bir sürü konferanslara katılıyorsunuz, ne bileyim işte etkinliklere katılıyorsunuz. Halihazırda geziyorsunuz, içerik üretiyorsunuz falan. Başınıza böyle çok ilginç şeyler gelmiştir diye tahmin ediyorum ama şeyi soracağım size. Bugüne kadar başınıza gelen en ilginç olayınız.
Çok ilginç olay var. Ben birin ikisini anlatayım.
Bir gün Konya'da Mevlana'dan ziyaret ettik. Çıktık, bir tane kadının elinde pazar poşeti var. Ana yavrum dedi, seni dün akşam izledim dedi. O köpeği öldürenleri ne güzel dövdün dedi. Allah senden razı olsun, ben de köpeği çok severim. Sarılıyor. Ablacığım yenge ben ben o değilim. Ben Konyalı John Wick. Yok yavrum o sensin dedi. Ay yavrum dedi, bizim köpeği dün çaldılar. Allah aşkına buluver dedi. Lan yengecim ben o değilim falan dedim. Tamam yenge tamam bulayım dedim. Allah senden razı olsun dedi. Çok güçlüsün falan dedi. Kadın beni John Wick sandı. Koca kadın, sen John Wick'i nereden biliyorsun abi? Konya böyle modern yani. Ee, yaşlıları daha televizyon izleyebiliyor. Sosyal medyayı takip ediyor. Burada çok etkilendim ben. Kadını ikna edemedim. John Wick değilim. Yok yavrum sen John Wick'sin olsun diyor. Dün akşam izledim diyor. Bir tane de kitabımın geliri, geliriyle Van'da okul boyuyoruz. Van'ın bir köyünde, Erciş'in bir köyünde. Biz boya elbisesini falan giydik. Tabii takım elbiseyle boyayacak değiliz. John Wick yerine göre amele olur. Yerli John Wick'iz biz. Boya içinde bir e, çarşıya indim. Boya almaya gelmiştik. Yanımda da yardımcım var. Bir tane adam dedi. Hele kurban sen yerli John Wick'e ne benziyorsun? Abi hangi yerli John Wick? Hala Instagram'da izliyoruz. Erciş'e gelmiş, Van'a gelmiş. Abi o benim. Hele kurban yürü git, ne alaka, o ne işi vardır burada? Abi vallahi benim dedim. Yok kurban dalga geçme ama benziyorsun ha dedi. Yerli John Wick olduğumu ikna edemedim abi. Adam gitti.
Hem John Wick olduğuna ikna edemiyorsun <laughs> olmadığına, hem de yerli John Wick olmadığına da ikna edemiyorsun abi.
Aynen. Aynen öyle.
<laughs> Güzelmiş.
Aynen öyle.
Peki hayranlarınla yaşadığın böyle bir şey oluyor mu abi? Yani böyle çok değişik bir istekler oluyor böyle. Genelde e, seni takip eden insan kesin vardır, denk gelmişsin diye tahmin ediyorum.
Var. E, kısa kısa geçeyim. Hocam motivasyonlarımla hayata döndüm. Hocam kız arkadaşımdan ayrıldım. Nasıl bir motive olmak zorundayım? Ondan sonra hocam etli ekmek yesem sınavdan yüz alır mıyım? Böyle hayranlarım çok yazıyor böyle. Bazıları da şöyle yazıyor. Ulan seni John Wick'e benzedim diye takip ettim. Bir süredir takip ediyorum ama beni şaşırttın. Sen nasıl bir adamsın? Nasıl bir kralsın diye bitiriyor. Böyle bir tedirgin oluyor, ne oluyor falan. İnsanlara bu samimiyeti verince ev ortamı, kanka ortamı, normal arkadaş ortamı gibi muhabbet ediyorlar. Mesajlar alıyorlar. Her mesaja cevap vermeye çalışıyorum. Çok mesaj geliyor. Bazıları diyor ki e, mesajlara cevap vermiyor, takipten çıkıyorum. Arkadaşlar günde beş yüz tane mesaj geliyor. Çoğu isteklere düşüyor. E, istemeden cevap veremediğim bütün takipçilerimin kalbinden öpüyorum. Hepinizi seviyorum ben bu arada. Onu söylemeden geç, geçmeyeceğim.
Abi çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bizleri kırmayıp bizlere konuk olduğun için.
Sizlerle muhabbet etmek benim için zevkli. Bu fırsatı bana verdiğiniz için ben teşekkür ederim.
Estağfurullah. O zaman senin tarzında bir kapanış yapalım abi. Şöyle bir seslen bizde de böyle.
Tabii e, John Wick mi olsun, motivasyon mu? Motivasyon John Wick, etli ekmek mi olsun?
Bence üçüncüsü, üç seçenek şey C. <laughs>
Şu yaşa gelmişsin hala koltukta oturup başarının gelmesini bekliyorsun. Video bitiyor. Ayağa kalk ve ilk adımını at. Stresin mi var? Etli ekmek ye. Seni seviyorum. Yeah.
Abi muhteşemdi. O zaman biz de motivasyon alalım bundan sonra hayatımızda ve etli ekmek yiyelim. <laughs> Hadi etli ekmek yemeye gidelim.
Hadi etli ekmek yemeye gidelim.
O zaman önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.